Hocam, birçok organ nakli yapılabiliyor. Peki penis nakli mümkün mü?
Yapılabilir. Penis nakli yapılabilir. Hatta denendi ama şu ana kadar çok başarılı değil. Yani doku reddi fazla oluyor. Çünkü şöyle bir problem var. Böbrek naklediyorsunuz. Böbreği işte karın arka duvarında retroperitona yerleştiriyorsunuz ve bu böbrek orada duruyor. Karaciğer nakli yapıyorsunuz, karaciğer orada duruyor. Veya işte kornea nakli yapıyorsunuz, gözün içerisinde sabit bir şekilde duruyor. Ama penis öyle bir organ değil. Penis gecesi başka, gündüzü başka, işte e, sabah uyandığında başka, e, öğlen başka, sıcakta başka, soğukta başka. Penis arsız bir organ. O yüzden penisi e, böyle naklettikten sonra dokunun tutması, beslenmesi, zamanlaması hepsi böyle ritimsel olduğu için e, o yüzden ben diğerleri gibi çok kolay olacağını düşünmüyorum.
O zaman zor diyebilir miyiz hocam?
Zor.